Oyun açılana kadar vallahi kahveyi bitirdik. Hadi bakalım. En son devlet bir o yana bir bu yana savrulup duruyordu. Victoria serüvenine kaldığımız yerden devam edelim. Allah, bu kötü gidişata bir dur demek artık boyun borcu oldu. Öte yandan bugün ev sahibim gelecek saat 10, 24.09.2024 saat dümdüz 10, 10.00. Bakalım, bakalım. Devletimizi alçakların elinden kurtarabilecek miyiz? Gelişmemize mani olan odakların elinden kurtarabilecek miyiz Osmanlı'yı? Oy, kahvaltı da etmedim. Öğleyle kahvaltıyı birleştireceğim. Öyle bakalım. Diyarbakır'da kargaşa, Ankara'da kargaşa, Adana, Konya. Oo, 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 bu ne? Ne oluyor abi? Anlatsana. Hazine gelirinin %30'unu veriyor. Tamam. Severiz, olur. Ah be, ah be. Şuraya gelmişken seni direkt kendime bağlayabilsem aslında çok daha farklı olurdu hayat. Bir dakika. Evet abi, evet. Diyalog yoluyla bu adamı kendimize katabiliriz. Savaşmamıza gerek yok. Gayet güzel. Abi Pers konusunda sıkıntımız var. Allah Allah. Allah Allah. İlişkilerimiz de iyi ama hala kendisinin bize karşı bir derdi var. Kötü. Şöyle. Afrika'daki şu değişik devletlere falan mı oynasam acaba? İlginçtir. Fransa Muaskar için hala daha bir diplomatik olay da başlatmamış.
Tamam, bölgede huzuru nasıl sağlarız? Bürokratik reformu nasıl yaparız? Abi bürokratik reformun son bir parçası var. Hallederiz. O konuda kendimizi üzmeyelim. Çaresi var. Merak etme dost. Çaresi var ama abi vergi kapalı, şey kapalı, yine de eksideyiz. Abi oğlum bu oyun hakikaten ekonomi ayrı bir kötü ya. Niye böyle oldu acaba? Yani normalde bu kadar kötü olmazdı. Ne yapayım yani? Tahıla vergi koyayım da sizi lanet mi okutturayım? Öyle mi olsun? Ya şu reformları bir tamamlayayım. Ondan sonra tamamıyla radikalleri bitirmeye, ülkesini seven insanlar ile doldurmaya çalışacağım burayı. Sadıkları arttırmaya çalışacağız. Hele bir şu reformlar bitsin, kara günler bitsin, iyi günler de gelecek. Seninle de aramız iyi ama sen niye böyle trip atıyorsun? Hani seni aldığım güne gerçekten lanet olsun ya. Oğlum senden hiçbir şey istemiyorum. Ama öyle bir seçenek de yok. Yani adamın da gönlünü alabildiğimiz bir yol yok. Necit, senin bana karşı yükümlülüğün yok mu diyeceğim ama dur oğlum dur. Şunu da kendimize bağlarsak sıkıntı olabilir. Önce bir %50'yi geçelim. Allah rızası için gel lan şuraya. Abi yapma bunu be. Başka ne yapmalıyım? Allah'ını seviyorsan söyle. Zayıf ülkeler bloğu. Niye zayıf abi? Hani niye? Niye zayıf olarak tanımlıyorsun? Onu çözsek aslında %-50 veriyor. Yani bir şeyler olacak ama. Bu arada kanun beklemekten başka bir şey yapmayacağım. Hadi hızlandırabilirim oyunu.
Seçim geliyor. Hadi be hocam. Yavaş yavaş şu Muhafazakar Parti bir bitse. Ya her şeyi yapıyorum ama işte olmuyor, olmuyor, olmuyor. İnanın canla başla çalışıyorum. Lan oğlum sen Muhafazakar Parti bünyesine gitmek istemezsin lan. Sen demokrat adamsın. Bu adamlarla senin dünya görüşün bir değil. Sen niye oraya katılmak istiyorsun? Yapma be abi. Devlet karşılasın. Bu ne ya? Hani otonominizi falan da düşürüyorum aslında. Sen de düşüştesin. Güzel. Ya keşke keşke bir şey yapabilsem hani. Onu yapmam ama ya başka bir seçeneğim olsa keşke. Tamam, dişimi sıkarsam onlar yavaş yavaş aşağı düşerse toparlayabilir diye bir düşüncem var. Ama haklı mıyım, haksız mıyım zaman gösterecek. Muhafazakar Parti'ye lanet olsun. Hemen abi. %20. İvmelerini kıralım olabildiğince. Artık bir seçimde olmaz ama kaç seçimde olur bilmiyorum. Yani şaşırmadık. 33. Daha da kötüye gidiyoruz. Evet. Ya keşke sizi hükümete alabilsem. Hadi canım, hadi güzelim, hadi. Hadi be, tam da sınırda duruyorsun. Bağımsız abi, Allah kahretsin, bağımsız. Evet bağımsız, adamı bağlayamıyorum ki kendime senin yüzünden. Yani seni de alsam başıma ayrı bir bela alacağım. Kesin kabul eder de. Dayı ben o adamı etkim altında tutabilecek şeyde değilim.
Rahatlıkta şeyde değilim. Evet. Lütfen biraz art ya. Mısır bile gelecek. Evet. Giden otorite olsun. Boş ver. Ya oğlum bu para niye böyle lan? Gereksiz bir vergi var mı? 200 liraya daha çok para verecek. Yok. Hani en azından bir tık bir kısabilseydim yine kanun konusunda da avantajlı olurduk ama diyeceğim ama o geçti zaten. O günler geçti, evet. Bu avrak zavrak işleri bırak da sen. Abi niye bu kadar para gidiyor? İnşaat çok mu sektörüm var? 67 tane çok var. Mısır'dan geldi herhalde bunlar. Nereden siliyorduk onları? İliğimizi kuruttun be hocam. İliğimizi kemiğimizi kuruttun. Bir de ikinci seviye diyor. Ha yok, iki demiyor, tamam. Bitirdin bizi be. Ay ay Allah, hadi bakalım. Day ro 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 ro. Ru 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 ru. Abi iflas ediyorsak iflas edelim. Gerçekten artık ölümü göze alıp inşaat yapmaya başlayacağım. Öyle bir şeye geldik ya. Öyle bir kıvama geldik.
Kaç tane? 4. Abi de Trabzon'a at. Abi de Konya'ya at. Hepsinde kargaşa dolayısıyla tabii sıkıntı var. Zor inşa edersin diyor. Önce Konya'dakileri yap. Hani kaç ne sıkıntı? 24. Demin yoktu ama. Neyse çalış bakalım. Çalış abi, lanet olsun, iflasa gidelim, çalış. Tamam. Çalış, bana gına geldi. Bu fakirlik beni delirtecek. Allah yok abi, çok zor iş ya. Çok zor iş. Nasıl lanet bir şeye çattıysak. Tamam, siz de tatava yapmayın. Zaten sen öldün artık. Aynen öyle. Senin bir kıymetin yok. Yani esas şundan kurtulmak lazım ama. Tamam. Şimdi sizlerin de isteyeceği bir kanun konusunda hani ya biraz şans lazım gerçekten. Adam akıllı bir lider geçseydi adamların başına zorlardık. Ne yapabiliyoruz, ne şey yapabiliyoruz diye elimizden gelenle uğraşırdık ama hibeli çiftlikler hocam. Bu kanun bu adamları derbeye zorlar. Başlarım ekvatora da bonosuna da. Dayıcım senin derdin ne ya? Hı. Hocam Allah rızası için şuraları bir kurcalayayım da belki Allah yüzüme güler. Şuradan bir yerel yöneticilere iyi bir lider gelir başına atarız diyeceğim. Öyle bir şey de olmadı. Abi seni sürgüne yollasam yerine daha düzgün biri geçer mi? Pasifist. Ah senin Allah kahretsin be. Seni Allah kahretsin oğlum. Sen ne kadar kötü bir şeysin lan. Sen deccal misin be kardeşim? Yok abi, bir daha Osmanlı serisi yaparsam adam akıllı bir başlangıç gelmeden başlamam oyuna, lanet olsun ya.
Bu mu önemliydi? Ne önemliydi? Aa, bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Tamam. Bana yatırım yapmak ister misin? İstemez misin? İstersin. İstersin tabii lan. Allah Allah. Seninle bir savunma paktı kuruyoruz. Karşılığında sen de bana birazdan sana yatırım yapmak istiyorum diye teklif atarsın herhalde. O yükümlülüğü kullanıp. Ay, yaparsın yaparsın. Biz seni tanıyoruz. Çerkez dediğine göre herhalde bize geliyorlar ya. Evet, güzel. Mülteci alıyoruz. Alalım. Çalışacak insan lazım. Okumadım. Keşke okusaydım ama. <laughs> Yani biz alıyoruzdur diye inanıyorum. Yap hocam yap. Şu binaları çabuk hızlı hızlı şak şak. Abi Allah seni kahretsin ya. Pers'i aldığım güne lanet olsun gerçekten. Ne? Eksi 77 mi? Abi hani anlaşıyorduk seninle? Hani geleceydin? Seni zibidi seni. Seni kötü seni. Neyse. Lanet olsun deyip sizleri alsam mı ittifaka, ne dersiniz? Alalım be hocam. Valla patlayalım artık. Gına geldi. Hani her an kusabilirim. Midem kaldırmıyor artık, yeter. Ya yaptığımız şey bizi geri götürecek ama Allah'ın belası 50'yi geçmiyor ki zaten. Boş ver. Alalım bakalım. İyice batalım. Batan gemiyi biz de batıralım peki.
Yok abi, bu adamların başına düzgün birisi geçmezse biz patlıyoruz bu arada. Çık git ya, vallahi Allah senin belanı versin. Çık git, darbe mi yapıyorsun, ne yapıyorsun? Adamı deli ettin zaten. Yapıyorsan yap darbeni. Adam değilsin. Ana savaştayız. Nerede savaştayım? Lan oğlum ben bunu unutmuşum ya, bu kadar dert içinde. Kafada dolu tabi. Aman ne oluyorsa olsun ya, boşver. Hani şu anda pek de bir düşünecek halim kalmadı. Nerede bizim telefon? Şarjda bizim telefon peki. Oy, oy. Daha kahvaltı bile etmedik ya. Çünkü etmiyoruz. Evet. Bir olumsuz. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Kötüye mi gidiyor, iyiye mi gidiyor beni alakadar etmiyor açıkçası. Eklensin hocam. Yap, yap darbe yap. Darbe yapmazsan şerefin yok. Bitsin lan, bitsin şu seriyi de kurtulayım harbiden. Yeter. Yeter, darbe yap. Allah kahretsin ucube herif. Bir tane başına hayırlı bir eleman gelmedi ya. Yok hocam hani şimdi bakıyorsun YouTube'da millet ne güzel tatlı tatlı oynuyor değil mi? Ha, onu başardı, bunu başardı. Kardeşim onlar YouTuber zaten. Onlar iyi gelen serileri atıyor. Biz burada ne yaşıyorsak onu direkt postalıyoruz. Öyle bir seçimimiz şeyimiz yok. Allah kahretsin ucube herif. Ucube herif ya. Bir tane hayırlı bir eleman gelmedi başına lan. 30 senede bir tane adam gelmedi. <laughs> Az biraz ucundan tutsaydık, bir değişim yapsaydık. Ne yaptıysak onlarla beraber değil, onlara karşı yaptık. Okumuyorum ya. Boş ver, okuyoruz da ne oluyor?
Yani peki. Darbe mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Defol git hayatımızdan cidden. Yeter artık. Batıracak galiba darbede ülkeyi. Garanti patlayacağız. Bu kadar toprağa verip yaşayamayız ama olsun, ben yine de bu işe girişeceğim. Yoksa süre bitiyor zaten. Süreden patlayacağız. Ağlama orospu, ağlama. Radikallik kazansın. Memleket zaten radikal kaynıyor. 3 kişiden biri radikal. Yine sokakta katanayla birbirini kesiyorlar. Şaşırmadım. Hadi lan 10 gün. Seçimlerde bir şey olur mu? Şöyle meşru bir hükümetimiz olacak da kökleyeceğiz de falan. Aynen kardeşim. Aynen, süresi bitti şeyin. Ne anlatıyorsun? 42. <laughs> Tay ray ra ra ra. 3 bölümde seri patlatmak bizim adetimizdir ya. Her 3 bölümde bir seri patlatıyorum. <laughs> Öyle hocam öyle. Yani maalesef öyle. Ne yapayım? Allah Allah. Sen adam mısın lan ha? Adam mı sandın kendini kaypak? Çok mu adamsın sen? Gel bakayım. Nereye istiyorsun? Ya ver hadi ver. Allah kahretsin ver. Ray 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 ray. Ru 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 ru. Ray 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 ray. Oh ne güzel. İngiliz sattın mı lan beni? Hani savunma paktımız vardı? Satıldık ey halkım. Neyse ya, siktir et. Şimdi bu save'i salıyorum ben. Yeni save geçeyim. Yani yeter. Yeter dayı.